Hayırlı günler arkadaşlar, merhabalar. Ünsal Okulları öncülüğünde Erdem Hoca ile edebiyat derslerimiz son hızıyla devam ediyor. Bugün 9. sınıflarda noktalama işaretlerini arkadaşlar beraber işleyeceğiz. Malumunuz 8. sınıfta bunları gördünüz. 7. sınıfta hatta ufak bir giriş yaptınız. Bu sene 9. sınıfta bakalım karşımıza noktalama işaretleri nasıl çıkacak? Şimdi hep birlikte bunlara bakacağız arkadaşlar. Öncelikle ekranımı sizlerle paylaşıyorum. Sizlerden ricam, siz de notlarınızı lütfen alın. Kağıtlarınız, kalemleriniz yanınızda olsun arkadaşlarım. Evet. Nokta olarak başlıyoruz arkadaşlar. Noktalama işaretlerinin tabii ki ilk konusu olarak karşımıza çıkıyor. Nokta bizim için önemli çünkü bir cümleyi bitirme anlamıdır aslında nokta. Yani tamamlanmış cümlelerin sonuna konur. Bakın nedir mesela? Bir cümlenin sonunda nokta varsa biliriz ki artık o cümle bitmiş ve yeniden başka bir cümle başlamış sayılır. Basit aslında nokta. Devam edelim. Bazı kısaltmaların sonuna konur arkadaşlar. Doçent doktor, profesör, avukat, hemşire gibi ifadelerde kısaltma varsa eğer sonlarına nokta konur arkadaşlar. Sayılardan sonra sıra belirtmek için konur, biliyorsunuz artık basit zaten bunlar. Neden? Birinci, ikinci, üçüncü şeklindeki ifadelerde bizler noktayı koyuyoruz arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Tarihlerin yazılışlarında gün, ay ve yılı belirten sayıları bildirmek için nokta ifadesi konur arkadaşlar. Burada bir ayrıntı var. Şu şekilde slash ifadesi de karşımıza gelebilir. Bunlar da lütfen dikkatimizden kaçmasın arkadaşlar. Yani bunları da görürseniz yanlış değildir. Evet. Devam ettiğimizde saat ve dakika gösteren sayılar birbirinden ayırmak için konur. Ne demek bu? Yani mesela 12.50 dediğinizde 12.50 şeklinde yazılır. Peki hocam dijital saatlerde şöyle bir uygulama var. Bu nasıl oluyor hocam? Doğru mu yanlış mı? Yani şu mesela arkadaşlar şu şekilde bir ifade var. Bu ifade doğru mudur? Arkadaşlar karşınıza çıkarsa siz yine sadece noktayı alın. İki nokta üst üste sadece dijital saatlerde karşımıza gelen ifade olarak çıkar. Evet. Genel ağ adreslerinde kullanılır. Nedir? www.ünsalokulları.com.tr şeklinde arkadaşlar. Matematikte çarpma işareti şeklinde kullanılır. Bu da basit bir ifade. Noktaya baktığımızda arkadaşlar toparladığımızda en basit olan noktalama işareti diyoruz. Evet, devam edelim. Virgül diyelim arkadaşlar. Virgül.
Bakın bu çok önemli bizim için. Çünkü cümlenin başında söyleyeyim, konunun başında bir virgül hayat kurtarır, bir virgül hayat söndürür arkadaşlar. Çünkü cümlede anlam ifade eden, anlamı değiştiren, anlamı bozan birçok ifade virgülle sağlanır ya da virgülle sağlanamaz diyelim arkadaşlar. Evet, arda arda sıralanan eş görevli sözcükleri birbirinden ayırmada kullanılır. Mesela pazardan elma, armut, kivi, muz aldım. Nedir? Elma, armut, kivi, muz birbiriyle eşdeğer, eş sözcüklerdir. Devam edelim. Nedir? Mesela tamlamalar. Bakın romanın öyküsünün kurgusunu yazar için önemli, romanın öykünün kurgusu yazar için önemli unsurdur. Bakın romanın öykünün kurgusu. Ne var burada arkadaşlar? Romanın öykünün kurgusu bu bir nedir? Tamlamadır arkadaşlar. Onun için ne var burada? Bir ayırma ifadesi var arkadaşlar virgülle. Evet. Burası çok önemli. Bakın şuraya bir yıldız koyalım. Şöyle nokta nokta çizelim. Buraya bir şeyler yapalım. Burası arkadaşlar çok çok önemli. Şöyle kalem diyelim. Şu ifade özellikle sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Ne demek bu sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılır? Arkadaşlar sıralı cümleyi hatırlıyorsunuzdur. Belki görmediniz ama çoğu okul, ilkokullarda 8. sınıflarda gösterdiler. Okullarımız Milli Eğitim müfredatında bu var. Sıralı cümle. Özne ya da yüklem ortaklığı olan, aslında daha çok özne ortaklığı diyelim, cümlelere virgülle ayrılan ifadelere biz sıralı cümle diyoruz arkadaşlar. Şöyle mesela Ali geldi, yemek yedi, dışarı çıktı. Kaç tane yüklem var? 3 tane yüklem var. Geldi, yedi, çıktı. Kim? Ali. Ö ortaklığı var mı? Var. Evet, özne ortaklığı var. Neyle ayrılmış arkadaşlar yüklemler? Virgülle ayrılmış. İşte biz buna sıralı cümle diyoruz arkadaşlar. Bakın geldim, gördüm, yendim ifadesi yine bir sıralı cümle ifadesidir. Evet. Devam edelim. Uzun cümlelerde yükleme uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için kullanılır. Ne demek bu? Yani aslında şunu diyor. Cümlenin öğelerini bulmak için diyor sana diyor ben yardımcı olurum diyor. Bakın çok açık. Bir daha söylüyor Erdem Hoca. Diyor ki cümlenin öğelerini bulurken diyor ben buraya virgül koyarak özneyi diyor çok açık bir şekilde ifade ederim. Sen de diyor beni bulurken zorlanma diyor. Bakın toprak yeşilin bin bir tonuna ve güzelliğini bünyesinde barındırıyordu. Barındırıyordu yüklem kim? Toprak. Virgülle ayırmış zaten. Evet, devam edelim hemen. Cümle içinde geçen ara sözleri veya ara cümlelerin başına ve sonuna konur. Evet, ne demek bu? Ara sözü hatırlıyorsunuz. Bir cümle, normal bir cümle kurarken araya farklı bir cümle giriyorsa buna ara söz diyorduk arkadaşlar. Şair, o büyük ağıtçı. Bakın ne var burada? O büyük ağıtçı var. Ne bu? Bir ara söz mü? Evet, bir ara söz arkadaşlar. Onun için bu ara sözler virgülle ayrılır arkadaşlar. Dikkat edelim. Lütfen unutmayalım diyelim.
Evet, devam edelim şimdi. Bakalım daha neler varmış. Virgülün birçok görevi var arkadaşlar. Dikkat edeceğiz onun için. Hemen şöyle büyütmeye devam edelim. Ekranımızı net bir şekilde görsün. Umarım sizler de notlarınızı alırsınız. Altını ya da çizin. Evet. Şöyle bakalım. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan sözcükler arasında konur. Yani ikilemeler hariç diyoruz burada. Bakın akşam yine akşam yine akşam göllerde bir dem kamış olsam demiş şair arkadaşlar. Göl saatlerinden bir parça. Evet, bir sırma kemerdir suya baksam demiş devamında. Akşam virgül yine akşam yine akşam. Bakın burada bir şey var aslında. Yani yineleme var, tekrar var ama ikileme değil. Bakın farkındaysanız burada bir şair güzellik yapmak için kullandığı için burada açık bir şekilde virgülü kullanabiliriz. Lütfen buna dikkat edin. Bu ikileme değil arkadaşlar. Önemli bir ayrıntı. Evet, devam edelim şimdi. Şöyle şunu silelim. Güzel olmadı şu. Hemen şöyle devam edelim. Evet. Tırnak içine alınmayan alıntı cümlelerin sonuna konur. Ne demek bu? Tırnak içine alınmayan alıntı cümleler. Yani ben yine bir cümle söyleyeceğim cümle içinde. Bu cümle içinde cümleyi söylerken de ne yapacağım? Tırnak içine almayacağım. Bakın yıllar yılı ruhumu bir çırpıntıya germişim dedi. Bakın yıllar yılı ruhumu bir çarmıha germişim dedi. Alıntı bir cümle mi? Evet, alıntı bir cümle. Neden? Burada ne var çünkü? Bir dedi ifadesi var. Bu bizi çok rahat bir şekilde alıntı cümleye götürüyor. Bundan önceki ifadede bize virgülü koyuyor arkadaşlar, gösteriyor. Evet. Konuşma çizgisinden sonraki alıntı cümlenin sonuna konur. Konuşma çizgisi önemli. Nerede kullanılıyor arkadaşlar? Tiyatro eserlerinde en çok karşımıza geliyor. Bakın ya da romanlarda en çok karşımıza geliyor. Bu hafta pikniğe gidiyor musunuz diye sordu. Bakın burada bir ifade var. Gidiyor musunuz? Yani bir söylem var değil mi? Bir söyleyiş var. Bir söyleyiş olduğu için burada yine virgül karşımıza geliyor arkadaşlarım. Evet, devam edelim. Yazınsal yapıtlarda konuşma bölümünden önceki ifadelerin sonuna konulur. Evet, Şems derin bir duyguyla kimyaya, yani bir ses, bir kişiye bir söz söyleyecek. Onun için virgülle ayrılmış arkadaşlar. Evet. Sesleniş ifadeleri arkadaşlar kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak kullanılan hayır, yok, evet gibi ifadelerde bir cevap varsa eğer bu cevaptan sonra muhakkak ki virgül konulur arkadaşlar. Önemli bir ayrıntı, dikkat edin. Peki, olur, tamam gibi ifadelerde muhakkak ki virgül gelir arkadaşlarım. Devam edelim. Bir sözcüğün kendisinden sonra gelen sözcük veya sözcük gruplarıyla yapı ve anlam bakımından bağlantısı olmadığını göstermek ve anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Bakın bu çok önemli. Hemen bunun altını çizeceğim. Cümlenin başında size bir şey söyledim konuya girerken, virgüle girerken ne demiştim? Bir virgül hayat kurtarır, bir virgül hayat yıkar.
Örneğin şöyle, yani yanlış anlaşılmalara ne yapar bizi? Sevk edebilir arkadaşlar eğer virgülü kullanmazsak. Örnek veriyorum. Çok yoğun bilinen bir örnektir. Oku baban gibi eşek olma. Oku baban gibi eşek olma. Bakın birinci ifadede oku baban gibi eşek olma dediğimde, yani aslında affedersiniz babayı eşeğe benzetiyor. İkinci ifadede oku baban gibi eşek olma da, yani çalış ki daha iyi yerlere gel ifadesini kullanıyor arkadaşlar. Yine farklı bir örnekte şöyle söyleyebilirim sizlere. Yaşlı adama yer verdi. Yaşlı adama yer verdi. Bakın birincisinde yaşlı olan bir kişi adama yer vermiş. İkincisinde ise yaşlı adama bir kişi yer vermiş. Yani iki farklı ifade, anlam tamamen değişiyor arkadaşlar. Onun için virgülün görevi, önemi çok büyük burada arkadaşlar. Bakın bu gece eğlenceleri içine bir türlü sinmedi. Bu gece eğlenceleri mi yoksa bu geceki eğlenceler mi? Yaşlı kadına bir şey söyledi, yaşlı kadına bir şey söyledi. Yani yaşlı olan kişi mi kadına bir şey söylemiş yoksa yaşlı kadına mı bir şey söylemiş? Yaralı adama baktı. Yaralı adama mı bakmış yoksa yaralı olan adama mı bakmış arkadaşlar? Yine önemli ifade, bakın diyelim. Evet, hitap için kullanılan sözcüklerin sonunda kullanılır. Efendiler, biliyorsunuz ki vatan tehlike altındadır. Sayın Veli, sevgili kardeşim, değerli dayıcım gibi ifadeler virgülle kullanılır arkadaşlar. Sayıların yazılışında kesirleri ayırmak için kullanılır. Bu da önemli bir ifade. Bakın 19,7, 19 tam onda 7. Metin içinde arda arda gelen bağ fiili almış sözcüklerden sonra gelir, konur. Evet, çocuk aşağı inip kitapları ne dedik? İnceleyip gitti. Ne var burada bağ fiili ki? Ip, ip, ip inceli kanadıkça diyoruz değil mi arkadaşlar? Bu bir bağ fiildir. Onun için burada bir virgül kullanılır arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Peki virgül nerede kullanılmaz? Önemli bir ayrıntı. Bakın virgülü nerede kullanmayız? Neden bizim için önemli? Çünkü her yerde kullanacağız diye bir kaydı yok. Bakın şart ekinden sonra virgül kullanılmaz. Niye kullanayım ki? Zaten SSA bana virgül görevi kullanılır mı? Evet. O gelirse hemen gideriz. Bir şart var zaten. Bunun yanında virgül kesinlikle kullanmayın. Amhana dikkat edin yoksa yamulursunuz arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Metin içinde zarf fiil eki almış sözcüklerden sonra virgül konmaz. Zarf fiil ya da işte bağ fiil neyse artık. Bakın ip inceli kanadıkça madan meden arak erek dığında diğinde ifadeleri varsa eğer bunlar zaten bize bir durak verir, yani bir es verir. Bunları gördüğünüzde virgül kullanmayın. Eve geldiğinde seni ararım. Eve geldiğinde seni ararım. Bakın dığında diğinde ifadesi var. Virgül konmaya gerek yok. Oraya koşarak gitti. Nasıl gitti? Koşarak gitti. Virgül kullanılmaz arkadaşlar. Sevip sevip terk ettiler. Ip ip. Değil mi arkadaşlar? Virgül kullanılmaz.
Evet, devam edelim. Metin içinde veya yahut ya bağlaçlarından önce de sonra da virgül konulmaz. Zaten bunlar virgül görevi değil mi arkadaşlar? V kullanıyorsam veya kullanıyorsam bu zaten bir duraktır aslında. Bunu gördüğümde virgül koyamam. İki kere durmuş olurum. Bu da anlamsız olur benim için. Evet, devam edelim. Roman tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül konmaz. Nedir bunlar? Hem hem bağlacı, ya ya bağlacı ve nedir? Hem hem ya ya. Bir tane daha vardı arkadaşlar, hatırlayalım. Bakalım neydi? Şurada var mı? Hem ağlarım hem ağlarım. Heh, NN bağlacıydı arkadaşlar. Hem giderim hem ağlarım. Ne kız verir ne dünürü küstürür. Bakın ya sev ya sev ya terk et. Yine bunlar tekrarlı bağlaçlardan üçü arkadaşlar. Bunlar gördüğümüzde de virgül kullanmayız arkadaşlarım. Evet, devam edelim hızlı bir şekilde. Cümlede pekiştirme ve bağlama görevinde kullanılan DDA bağlacından sonra virgül kullanılmaz. Zaten bağlaç görevi vardır DDA'nın. Burada virgül kullanmazsınız arkadaşlar. Ince ince zarf fiil eklerinde virgül konmaz. Az önce söylemiştik zaten. Sıfat fiil arasına, sıfat ve isim arasına virgül konmaz. Nedir bu? Mesela kırmızı araba. Ortasına virgül koyar mısın? Hiç gerek yok. Devam edelim. Bakalım. İsim tamlamasında tamlayanla tamlayan arasında virgül konmaz. Kapının kolu dediğinde arkadaşım kesinlikle buraya virgül koyamazsın. Niye? Tamlayanla tamlayan arasında sıfattan başka bir şey girmez arkadaşlarım. Önemli bir ifade. Tamam mı? Devam edelim. Ne diyelim şöyle. L ile bağlaç ise ya da söz öbeği oluşturmuşsa ondan sonra virgül konmaz. İle bağlaç ise virgül konmaz arkadaşlar diyelim. Bundan sonrası çok fazla önemli değil. Defterlerle kitapların arası demiş arkadaşlarım. Hadi bakalım. Virgülü bitirdik. Birazcık uzun sürdü. Şimdi hızlıca gelelim. Noktalı virgüle gelelim. Noktalı virgül açıklama ifade ediyor arkadaşlar aslında. Cümle içinde virgülle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için konur. Yani bir tür, bir takım aidiyet duygusunu hatırlarsınız, bilirsiniz değil mi? Bir yere ait olma duygusu vardır. İşte bakın bu da odur. Roman, öykü, masal, şiir, sanat. Roman, öykü, masal, şiir, sanatsal. Bakın burada çok net var. Roman, öykü, masal, şiir, sanatsal. Hop. Bu türe ait mi abi? Ait. Bitti. İşte buraya bir nokta virgül konur arkadaşlar. Tamam mı? Öğeler arasında virgül konmuş sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Çok basit arkadaşlar. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için. Bakın. At ölür, meydan kalır. Yiğit ölür, şen kalır. Arkadaşlar sıralı cümleyi az önce söylemiştim size. Neydi? Virgülle birbirinden ayrılan cümleler. Bakın at ölür 1, meydan kalır 2. Bakın bu bitti. Yiğit ölür 1, şen kalır 2. Bu da bitti. Bunları birbirinden ayırmak için. Yani bu cümle bununla beraber, şöyle yapayım. Bu cümle bununla beraber. Bu cümle bununla beraber. İşte bunu ayırmak için burada nokta virgül açık bir şekilde konar arkadaşlar diyelim. Evet.
<clears throat> Öğeler arasında virgül bulunan cümlelerin öznesinden sonra konulabilir. Amaç özneyi belirginleştirmektir. Noktalı virgülün yerine virgül kullanılırsa özne belirsizliğine yol açar. Evet bakın arkadaşlar şurada edebiyat, duygu, düşünce, estetik anlayışını yansıtır. Yansıtan ne arkadaşlar? Edebiyat. Bakın açık bir şekilde yansıtanı bulduk. Yani özneyi belirttik. Ayşe, Büşra, Songül, Burcu ile gitti. Ayşe kimle gitmiş? Belirtilen kim? Bakın şöyle yapayım. Giden kim? Ayşe ya. Bunu böyle belli etmek için biz buna nokta virgül açık bir şekilde koyarız arkadaşlar diyelim. Hadi bakalım. Şurada bir uyarım var. Bunu vermek zorundayım arkadaşlar. Vereyim, çok önemli çünkü. Şuraya da kırmızı büyük puntolarla yazalım sonra önemli diye. TDK yazım kılavuzunun daha önceki baskılarında ama fakat çünkü gibi bağlaçlardan önce noktalı virgül getirilir ifadesi kılavuzun son baskısında 2012'de kaldırılmış olduğu halde pek çok kaynak ama fakat çünkü gibi bağlaçlardan önce noktalı virgül kullanımına devam etmektedir. Yazım kılavuzunda ne yazık ki bu konuya kesin bir yaklaşım getirilmemiş. Ancak ÖSYM'nin son zamanlarda sınavlarda sormuş olduğu Türkçe sorularında, bakın burası önemli, ama fakat gibi ifadelerden önce ağırlıklı olarak virgül kullanmayı tercih ettiğini söylemeyi faydalı buluyoruz demiş arkadaşlar. Yani şunu demek istiyor. Arkadaşlar noktalı virgülü görmediğin yerde virgülü kullan diyor sana. Hiç problem değil diyor. Hemen hızlıca devam edelim. İki nokta diyelim. Bakın noktalı virgülü anladınız değil mi? Noktalı virgül daha çok açıklama yapılacak ifadelerde kullanılıyor. Bağlı cümleleri, sıralı cümleleri birbirine bağlarken kullanılıyor. İki nokta ise kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Yani bu daha çok şöyle, daha ağır cümlelerde diyelim ben size, diyeyim ben size. Bakın Servet-i Fünun dönemi sanatçıların bazıları şunlardır. Açıklama yapacağım kardeşim. Şunlardır diyorum. Bitti. Şiirde yer alması gereken birçok unsur vardır. Bakın bu ifadeyi açıklıyorum. Yani burada ben artık bir şeyden bahsedeceğim. Bu bahsettiğim şey benim için önemli. Sizler için de önemli. Onun için abi noktalı virgülümü, iki noktamı açık bir şekilde koyarım. Tamam. Devam ediyorum evet arkadaşlar. Haydi bakalım şuradan ne diyelim şimdi? Noktalı virgül iki noktadan bir tane daha örnek verelim. Tırnak içinde gösterilen alıntılarda tırnaktan önce kullanılır. Fakat iki nokta yerine virgül de tercih edilebilir. Arkadaşlar bu tarz şaibeli şeyler karşımıza gelir mi? Kesinlikle gelmez. Paul Valéry demiş. Bakın burada virgül de kullanılır. İki nokta üst üste de kullanılır. Dikkat edin, tamam mı? Evet. Devam edeyim şöyle arkadaşlarım hemen hareket halinde. Bakın uyarılar var. İki noktadan sonra gelen bölüm cümle değeri taşıyorsa büyük harfle başlar. Önemli. İki noktadan sonra gelen bölüm cümle değeri taşıyorsa büyük harfle başlar. Cümle değeri taşıması ne demek? Yani özel isimle başlıyorsa ya da yeni bir cümleyle başlıyorsa büyük harfle başlayacak. Sürekli aynı cümleyi tekrarlarda dün, dündür, bugün, bugündür. Bakın bir cümle değeri mi? Cümle değeri. İki noktadan sonra gelen bölüm cümle değeri taşımıyorsa küçük harfle başlar. Romanın birçok önemli yönü vardır. İyi kurgu, yalın anlatım, öz ifadeler bir cümle değeri değil.
İki nokta açıklama nokta virgül ise bağlanma işareti noktalı virgülden sonra özel isimler hariç büyük harfle başlanır demiş arkadaşlar. En basitine geldik. 3 nokta arkadaşlar. 3 nokta yani tamamlanmamış ifade diyoruz biz buna. Ne demek? Yani yükleme olmayan ifade arkadaşlar. Ya da bazen ben size kısadan şunu söyleyeyim. Cümlede kurarken bazen ağzımıza almak istemediğimiz bazı ifadelerde ne diyoruz? Bip diyoruz yani. O bip ifadesi 3 nokta ifadesidir arkadaşlar. Bakın hemen ve eteklerinde güneş rengi bir yanık ya da şöyle diyelim. Ne diyoruz be? Mesela şarkılarda çok vardır değil mi? Öyle bir yerdeyim ki mesela. Değil mi arkadaşlar? Yine 3 noktalı ifadedir. En basiti budur. Size bir dipnot vereyim. 3 noktalı ifadelerde cümlenin öğeleri aranmaz. Neden? Çünkü yüklem yoktur. Önemli bir Erdem Hoca uyarısı olsun size arkadaşlarım. Evet, devam edelim. Şöyle hemen ilerleyelim. Bakalım. <laughs> Soru işareti dedik arkadaşlar. Soru işareti. Soru eki veya sözcüğü içeren cümle veya sözlerin sonuna konur. Yani artık bu çok basit. Mımi ifadesini görüyorsan burada soru işaretini yapıştır diyebilir miyiz? Hayır. Neden diyemiyoruz? Çünkü Erdem Hoca burada sana önemli bir ayrıntı veriyor. Dikkat diyor. Uyarı diyor. Önemli. Neden? Çünkü arkadaşlarım burada önemli bir şey var. Diyorum ki gördüğün her soru ifadesi, mımi ifadesi daha doğrusu sana soru işaretini vermez. Çünkü burada 4 tane ana başlık var. Ben size hemen bunları söyleyeyim. Sizler de lütfen notlarınızı alın. 4 tane başlık var. Nedir? Mesela mımi birincisi soru işaretidir. Doğru. İkincisi pekiştirme anlamı katar arkadaşlar. Güzel mi güzel kız. Bakın pekiştirme. 3 zaman anlamı katar. O geldi mi gideriz. Ne zaman gideriz? O geldi mi? Geldiği zaman gideriz. Çok güzel. 4'e bakalım. 4 şart anlamı katar. Ders çalıştın mı dışarı çıkarsın. Bu da yine dördüncü anlamıdır. O zaman şöyle toparlayalım mı? Soru işareti sadece soru anlamı veren ifadelerde kullanılır. Diğerlerde soru işareti kullanılmaz. Lütfen dikkat edin arkadaşlarım. Bakın bu kaçıncı bahçe gördüm tarumar. Bakın öğretmen baktı. Ne, adın ne, adım ve soyadın. Bakın soru sormuş. Bakın burada az önce söylediğim akşam oldu mu hüzün yağmurları çöker yüreğime. Bak akşam olduğu zaman ifadesi. Soru anlamı taşıyan sıralı ve bağlı cümlelere soru işareti konur. Bu az önce söylediğim ifade biraz farklı. Çok yakından bu sesler, çok uzaklardan mı? Soru anlamı taşıyorsa soru işareti konur arkadaşlar. Önemli olan bu. Diğer üçünü unutmayacaksın, unutmayın. Bir daha söylüyorum. Pekiştirme, zaman ve şart anlamı varsa burada soru anlamı, soru işareti koymuyorsun. Evet, hızlıca devam edelim. Ünlem işareti. Acı, sevgi, hüzün, korku, sevinç bu ifadeler varsa ünlem kullanıyoruz. Hey, şşt, hey, bakar mısın, pardon gibi ifadelerde, seslenme, hitap gibi ifadelerde biz ünlem işaretini açık bir şekilde koyuyoruz arkadaşlar diyelim. Bakın ne var burada? Dur yolcu bilmeden balık Basıp geçtiğin toprak bir devrin battığı yerdir arkadaşlar. Dur yolcuda bir ünlem işareti vardır. Evet, hemen devam edelim. Kısa çizgi. Arkadaşlar kısa çizgi nedir bu? Çok basit. Bir cümle yazıyorum. Cümlenin sonunda ne yapıyorum? Yetmedi. Yani sayfama yetmedi. Sayfama yetmediyse burada cümle sonunda nereden bölüyorum? Heceyi de birlikte böldüğümde buna kısa çizgi diyoruz arkadaşlar. Bakın ara sözleri, ara cümleleri ayırmak için. Diğer bir ifade, en çok dil bilgisinden bildiğiniz ifade. Arkadaşlar ek ve kökü ayırdığımızda isim kök, fiil kök dediğimizde yine kısa çizgiyi kullanıyoruz. Heceye böldüğümüzde kısa çizgiyi yine kullanıyoruz arkadaşlar. Bir de size ekstradan şunu söyleyeyim. İleride göreceksiniz 10. sınıfta aruz veznini ayırırken de kısa çizgi açık hece olarak da karşınıza çıkar diyerekten Erdem Hoca sizlere anlatsın arkadaşlar. Bakın fiil ve kök ve gövdelerini ayırmak için, heceleri ayırmak için kullanılır dedim arkadaşlar. Hemen uzun çizgiye bakalım. Konuşma çizgisi diğer adı arkadaşlar. Tiyatro metinleri ve kitaplarda, romanlarda en çok karşımıza çıkan ifadedir. Konuşma çizgisi adı üstünde uzun çizgi nedir? Yazıda satır başında alınan konuşmaları göstermek için kullanılan çizgiye denir arkadaşlar. Konuşma çizgisi de. Evet, hızlı bir şekilde devam edelim. Eğik çizgi. Yani diğer adı buna en çok sevdiğimiz, sizin İngilizce olarak bildiğiniz yani slash diyoruz özellikle tarihlerde, değil mi? Tarihleri yazarken karşımıza çıkar ya da www dediğimizde .com, hani slash dediğimiz ifade burada yine eğik çizgi olarak kullanılır. Nerede kullanılır peki? Dizeleri yan yana yazıldığında aralarına konur. Özellikle aruz vezninde bunu en çok göreceğiniz ifadedir arkadaşlar. Evet, tırnak işareti diyelim. Tırnak önemli. Neden önemli? Çünkü yazım yanlışlarında en çok karşımıza gelen ifadedir arkadaşlar. Tırnak işareti, şöyle bir ben ünlemimi koyayım. Neden dedik? Çünkü yazım yanlışlarında bizim için çok önemli. Ne yapıyorsunuz tırnakta? Tırnağa gelen ekleri ayırmada yanlışlık yapıyorsunuz. Hemen bakalım. Başkasından veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler de tırnak içinde alınır. Evet, şiir ne güzel ifade etmiş Yahya Kemal. Bu duygu haline getirinceye kadar yoğurmaktır. Bakın, vurgulamak istenen sözler tırnak içinde alınabilir. Evet arkadaşlar, tırnak içinde alınır vurgulanan ifadeler. Devam edelim. Cümle içinde yapıtların ve yazıtların isimleri tırnak içinde alınır. Yani arkadaşlar aslında tırnak işareti şu. Ben sana bir şey anlatıyorken bu anlattığım şey önemliyse eğer tırnak içinde gösteriyorum. Bu da önemli bir ifade arkadaşlar. Şimdi bakacağız kesme işaretini, az önce tırnağın yerine kesme işaretini de söyledim yanlışlıkla. Evet, devam edelim. Tek tırnak işareti. Bu da nedir biliyor musunuz? Çok basit, çıkmıyor ama hemen söyleyeyim. Tek tırnak işareti, ben önemli bir şey söylüyorum ya. Önemlinin de önemlisi varsa eğer o konunun içinde bu da tek tırnakla alınıyor arkadaşlar. Parantez ve yay ayıraç. Nedir parantez ve yay ayıraç? Yani şu tırnağın birazcık daha gelişmiş hali arkadaşlar. Cümlede anlam tamamlanmayan, cümlenin dışında kalan ek bilgiler için kullanılır. Yay ayıraç içinde bulunan ve yargı bildiren anlatımdan sonra uygun noktalama işareti konur. Artık neyse noktadır ya da soru işaretidir, her neyse.
Yani ben bir şey ifade ediyorum ama cümlenin de dışında da söyleyebileceğim bir ifade ise mesela doğum tarihi ya da ölüm tarihi gibi ifadeler değil mi arkadaşlar? Bunlar da biz ne yaparız? Yay ayıraç ya da parantez diğer adıyla kullanılır. İşte en önemlisi kesme işareti arkadaşlar bizim için önemli. Hemen bunun altını çiziyorum kesme işaretinin de. Şöyle yapalım. Kesme işareti bizim için çok çok önemli dedik. Şundan dolayı önemli. Az önce söyledim arkadaşlar, tırnakta söyledim. Çünkü gelen ekler anlamı değiştirebiliyor ya da yazım yanlışlarına sebep olabiliyor. Özel isimlere getirilen iyelik durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Net kuraldır arkadaşlar. Bir özel isme ben ek getiriyorsam bu ek kesme işaretiyle ayrılmak zorundadır. Bakın milli mücadeleyi Türkiye'm, Kanuni Sultan Süleyman'dan, Kısa Küreki, Fuzuliyiz, Fransızsınız, Türkmeniz, 23 Kasım'da gibi ifadelerde biz de hep ne görüyoruz? Kesme işaretiyle ayırma görüyoruz. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğu zaman ekten önce kesme işareti kullanılır. Bakın Hisar'dan, Boğaz'dan. Burası önemli. Bu ne demek biliyor musunuz aslında? Şöyle diyorum ben. Özel isimlerde, bakın özel isimlerde bir söyleyiş varsa burada kesme işareti kullanılır. Ama cins isimse eğer dendan eki arkadaşlar kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu da size Erdem Hoca'nın bir tüyosu olarak kalsın diyelim. Evet arkadaşlar, konumuzu burada bitiriyoruz. Bundan sonra sorularımız var. İnşallah bir dahaki derslerimizde bunlarla alakalı sorularımızı da hep beraber çözeceğiz. Beni ayrıntılı olarak dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.